Yeşil erik dalından koptu, manav tezgahına adeta uçtu. Listelere en üst sıradan giriş yaptı. Kilosu 750 lira. Hal böyle olunca doya doya değil de tadımlık yenmek üzere küçük paketlerde satışa sunuldu.
Yerli eriğimiz başlamıştır.
Efendim erikler çıkmış, tezgahtaki yerini almış.
Aşağı yukarı 750 liraya tekabül ediyor kilosu.
Bayağı yüksekmiş.
Yeşil erik bu yıl açılışı rekor fiyatla yaptı. Kilosunun fiyatı kuzu pirzolayı kat kat solladı, hatta çeyrek altını bile geride bıraktı.
Sizce bir kilosu ne kadar?
30'dur belki.
Çok iyimser gördüm sizi.
12 lira 15 liraya kadar kilosu düşer. Ama şu anda kilosu 750-800.
Anca birer tane ailemize tadımlık. Başka türlü mümkün değil.
Kışın en çok özlenen meyvelerden biri yeşil erik. Henüz zamanı değil ama geçen hafta Mersin'de ilk hasadı yapıldı. İstanbul'daki tezgahlarda da yerini aldı. Ancak kilo fiyatı çeyrek altını bile solladı.
2-3 gün oldu çıkmaya başladı.
Şu an elimde tuttuğum sepeti 2 kilo olarak düşünürsek 2 çeyrek altın olarak tekabül edebiliriz.
O çeyrek altından da pahalı. <laughs> Düğünlere bundan götürelim en iyisi.
O kadar parayı verir misin dersen veririm. Çünkü eşimin aşerdiği zamanlarda erken eşine alabileceği en güzel hediye olabilir yani.
Kilosu 750 lira olunca doya doya yemek isteyenler için değil, canı çekenler için tane hesabı satıldı.
Ama genellikle bir kilo almak isteyen olmaz şu zamanda.
Henüz öyle çok fazla yok. Bu nedenle işte böyle küçük küçük paketlenmiş halinde can erikleri ve bu pakette 60 gram yani 10 tane erik var ve şu an için sadece hamileler ve aşerenler tercih ediyor.
Şöyle paket halinde veriyoruz. 40 lira 45 lira arası değişiyor.
Almam. Mevsimde olan meyveleri zaten yiyoruz.
Şu dönemde en çok iki canlı insanlar, aşirenler kesinlikle onlar alır. Onlardan başkası da şu an talep yok.